Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Mortal Kombat Mobile'a başlayacağız. Hemen bir paket açalım. Paket açacağım. Bu değil tabii ki de. Scarlet Mortal Kombat 11 Diamond Pack'inden açacağım. İndirime girmiş. Hemen biz de bu fırsatı değerlendireceğiz. Hemen açalım bakalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hadi. Açıl artık. Evet, bekliyoruz. Hadi. Evet, geldi. Hemen açalım bakalım şöyle. İnşallah bir elmas karakter çıkar. Böyle level kartları çıkıyor. Hızlıca buralara geçiyorum. Hadi ya, ne olur ne olur elmas gelsin. Ya Goro geldi. Neyse, Goro'yu da fuse'lamış olduk. Galiba bir oldu fuse'u, aynen. Güzel. Şimdi hemen şurada bir de ücretsiz paketimiz var. Bunu da açalım. Hadi açıl artık. Neden açılmıyor ya? Vallahi o internet çektiriyor bize. Hı, geldi. Hemen açalım. Direkt zaten sıradan bir şey çıktı. Şimdi Faction Wars'ta birkaç maç yapacağız. Direkt girelim. 3 tane teste belirledim. İlk testemizde Scorpion, Raiden ve Reptile var. Hemen nasıl yapalım? Normal battle mı yapsam? Quick battle yapacağım. Çünkü zaten 3 desteğiyle birden savaşacağımız için direkt birerli maçlar halinde yapalım. Oo, rakibimiz güçlü. Jade var, Scorpion var ve Kenshi'si var. Ama alabiliriz. Zaten sadece Raiden'la girsem hepsini tokatlarım ben. Raiden'ın bayağı güçlü. Hadi bakalım. Girelim maçımıza. Haydi. Evet, açıldı. Şu Jade'i bir indirelim bakalım. Şöyle. Savunacağım. Uf, bu hasar bayağı fazla. Oo. Şöyle. Direkt özel gücümü kullanacağım. Gel bakalım. Şöyle.
Hayır, hayır, hayır. Of of. Ne kadar güçlü olduğunu görüyorsunuz. Ama şimdi şöyle bir savunalım. İndireceğiz, merak etmeyin. Kazanacağım. Şöyle savunalım. Savun. Aa, savunamadım. Bak tam savunmayı bıraktım anda buraya. Şöyle. Hadi bakalım. Güzel. Şöyle X-ray'i açabilirsek çok efsane bir şey olacak. Bunu direkt öldürürler o zaman. Hadi. Oo. Çok pis hasar verdi ya. Raiden'a geçeceğim. Yoksa bu ölecek. Şimdi Raiden'la bunu hemen bir kaçtı. Aa. Çok pis hasar verecek. Kaybedeceğim galiba. Jade. Jade çok sıkıntı çıkarıyor ya. Oo. Ne oldu şimdi? Mahvettiler bizi ya. Ah, gittik. Oo, çok kötü kaybettik ya. Hiç beklemedim bir şekilde. Kaybettik. Şu Jade yüzünden Jade çok büyük sıkıntı çıkardı bana. Bak bir de hareket çekiyor. Devam diyelim hemen. Bir sonraki destemize geçelim. Bu destemizde de Triborg, Jade ve Kenshi var. Hemen şuradan Quick Battle'a girelim. İnşallah bu maçta da kaybetmeyiz. Rakibimiz Mileena, Dora ve Kotal Kahn var. Hemen fight diyelim. Bu sefer kazanacağımı düşünüyorum çünkü Jade var yani. Jade harika bir karakter. Çok güçlü. Ve bende de yani seviyesi de bayağı yüksek. 40 seviye. Rahatça kazanabileceğimizi düşünüyorum. Hemen Triborg'la bir dövelim şu Mileena'yı. Şöyle. Güzel. Direkt ilk hareketimi kullanacağım. Özel gücümü. Şöyle. Of of of. Yavaş vur kardeşim biraz. Çok fazla hasar veriyorsunuz. Güzel. Şöyle gücümüzü kullanalım. Of, %99. Çok iyi vurdum. Evet, Dora geldi. O öldü. Triborg gitti. Evet, Kenshi. Kenshi geldi hemen. Bunu indireceğim.
Şöyle. Hadi oğlum. Direkt gücümü kullanacağım. Oo, şöyle. %50 vurabildim. Az vurdum biraz ama. Oo, ölmez inşallah. Güzel ölmedi. Jade gel bakalım. Ya. Direkt gelir gelmez Jade'in canını götürdünüz. Sen gel bakayım gel. Gel şöyle ben seni bir tutayım. Şöyle. Şöyle %85. Aha, %75. Güzel. Ya. Şu hareket çok lanet bir şey ya. Bir de zehirliyor. Güzel, sadece Kotal Kahn kaldı. Bunu da zaten rahatça alacağız. Dur bakalım dur. Koca çocuk. Vur bir tane daha. Şu ikinci özel gücümü kullanacağım. Vursun biraz bana. Vur hadi. Vur. Şu özellik harika bir şey ya. Vur bakayım. Hadi vur. Heh, gel bakayım. Şimdi bittin oğlum sen. Suratını kıracağım senin. Şöyle. Uf, %100. Güzel. Burun gitti. Evet, bu maçı güzel bir şekilde kazanıyoruz. Evet, şimdi hareketi biz yapacağız. Güzel. Şöyle ödülümüzü de alalım. Devam diyelim hemen. Bir sonraki destemize geçelim. Şöyle birkaç ödül daha geldi. Şuradan bu destemizde Tremor, Scorpion ve Tanya var. Hemen tekrar Quick Battle'a giriyorum. Bakalım rakibimiz nasıl olacak. Evet, rakibimiz Kung Lao, Kung Jin, Kung Jin ve Kenshi. Kenshi biraz sıkıntı çıkarabilir. Ama gerisini hallederiz diye düşünüyorum. Sonuçta Scorpion'umuz var. Hadi bakalım açılsın. Evet, geldi. Şimdi hemen bir dövelim şunu. Ağzını kıralım direkt, zaten Scorpion sayesinde yanmaya başladım. Böyle bir deprem yapalım. Hop, sakin kardeşim. Şöyle gücümüzü direkt kullanacağım. Evet. Hadi %100 demek çok güzel. Hop, yavaş vur kardeşim, yavaş. Evet, dövelim şunu hemen. Hop. Oo, vallahi ölüyorduk neredeyse. Evet, Scorpion'a geçtik. Allah'ım şu güzelliğe bakın ya. Adamı değişiyor. Şöyle şunu atacağım.
Evet, bildirim geldi. Şöyle atıyorum. Ya bildirim yüzünden odaklanamadım ya. Şimdi buna da atacağım şöyle. Bu sefer çok güzel bir hareket yapacağım. İşte bu. Aa, dirsek atması lazımdı. Normalde dirsek atması gerekiyordu. Galiba %90 üzerinde olunca oluyor. Şunu atalım. Bu sefer dirsek at artık. İşte bu. Bunun da burnunu kırıyoruz ve maçı bitiriyoruz. Tanya ile oynayamadık ama yapacak bir şey yok. Scorpion Tanya'ya izin vermedi. Güzel. Kazandık bu maçı da. Scorpion da seviye atladı. 16. seviye oldu. Güzel. Hadi bakalım. Bu Mortal Kombat Mobile'in serisi gelecek. Yani bayağı bir bölüm çekeceğim bunun üzerine. Challenge'lar olsun, paket açımları olsun. Bayağı bir bölüm gelecek yani. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.